Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir short videosuyla karşınızdayız. Bugün karanlıkta hareket edebilirsin. Sadece oynayacağız. Şimdi videoya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ilk turu Deniz yapacak. Şimdi arkadaşlar lambayı kapatıyorum. üç, iki, bir. Ve bu son Deniz, son hareketin hadi. <laughs> Arkadaşlar, evet arkadaşlar. Bu arada şimdi hemen hemen bundan sonra benim versiyonumu çekeceğiz. Burada denize karanlık şeyini yaptık. Hareket edebilirsin. Şimdi diğer hemen short videosunda benim şeyim gelecek. Herkese bay bay. Herkese görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın. Herkese bay bay.